Merhaba sevgili dostlar, ben Muhammet Çetinkaya. Corel Draw Dersleri adlı eğitim serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açabilir ve her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bu videomuzda CorelDRAW'da yeni bir sayfa nasıl oluşturulur ve dikkat etmemiz gereken renk formatı nelerdir bunlardan bahsedeceğim. CorelDRAW'da yeni bir sayfa oluşturmak için New Document kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede RGB ve CMYK renk formatı karşımıza geliyor. RGB renk formatı web ortamlarında yapılan çalışmalar için kullanılır. Web ortamlarından kastımız telefonlarda, tabletlerde, televizyonlarda, bilgisayarlarda açmış olduğumuz çalışmalardır. Yani bunlar bir firmanın sosyal medya tasarımı, logo tasarımı veya web sayfasının banner tasarımı bunlara örnek olarak verilebilir. Ardından dikkat etmemiz gereken DPI değeri ise RGB'de sadece 72 değer ile çalışıyoruz. Diğerleri CMYK renk formatı ile kullanıldığı için burada 72 değeri seçiyoruz. Ardından hangi ölçü birimi ile çalışacak isek bu ölçü birimini buradan seçebiliriz. Milimetre, piksel, santimetre, metre gibi. Milimetre değerini seçtikten sonra buraya klavyeden elimle değerleri girebileceğim gibi size kısmından ise hazır şablonları da kullanabilirim. Yani bir A4 ebatında, A3 boyutunda, A5, A6 ebatlarında çalışma yapabilirim. A4 boyutunu seçtikten sonra OK kısmına tıklıyorum ve yeni bir sayfa oluşturmuş oldum. Şimdi kapatıyorum. CMYK renk formatında nasıl açılır? Bir de ondan bahsedelim. Tekrar New Document kısmına tıklıyorum. Şimdi CMYK renk formatını seçiyorum. CMYK renk formatı ise baskıya göndereceğimiz işlerde seçilir. Yani baskıdan kastımız bir broşür, kartvizit, billboard, afiş tasarımı, araç giydirme tasarımları yapıyor isek biz burada CMYK renk formatını kullanırız. CMYK renk formatını seçtikten sonra dikkat etmemiz gereken DPI değeri ise 300 ila 150'dir. Yapacağımız çalışmanın boyutuna göre bunu seçebiliriz. Yani yapacağımız çalışmanın boyutu küçük ise 300 DPI değerini seçiyoruz. Küçükten kastımız bir kartvizit, el broşürü tasarımı yapacak isek 300 DPI değerini seçiyoruz. Veya yapacağımız çalışma daha büyük bir afiş tasarımı, billboard tasarımı veya bir araç giydirme tasarımı gibi büyük çalışmalara yapacak isek 150 DPI değerini seçiyoruz. Ardından DPI değerini seçtikten sonra yine göstermiş olduğum gibi burada ölçü birimleri var. Tekrar buradaki ölçü birimlerini seçip yine klavyeden girebileceğim gibi size kısmından da seçebilirim.
Ve OK kısmına tıkladıktan sonra tekrar yeni bir sayfa oluşturmuş oldum. Az önce yapmış olduğum alanda yanlış bir hatalı bir giriş yaptım. Tekrar bu sayfayı kapatmam mı gerekir? Hayır. Buradan yine custom kısmını seçip veya hazır şablonları da seçebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi hazır web banner ölçüleri veya web sayfası ölçüleri var. Bunları seçebilirim. Veya burada unit kısmından yine ölçü birimlerini değiştirebilirim. Buradan pikselde milimetre yaptım. Yine burada görmüş olduğunuz gibi klavyeden değiştirip sayfamı tekrar oluşturabilirim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.